Değerli izleyiciler, İş ve Başarı programı olarak sizler için birbirinden farklı meslek gruplarını sizlerle tanıştırmaya devam ediyoruz. Bizler Malatya merkezdeyiz. Pekala kimin yanındayız? Eğitimcimiz Miraç Bey'in yanındayız. Hocam öncelikle sizleri bireysel olarak bir tanıyalım mı? İzleyicilerimiz bir Miraç Bey kim bilsin?
Tabii, benim ismim Mehmet Miraç Demez. Malatyalıyım, Malatya doğumluyum. İlköğretim matematik öğretmeniyim. Eğitim alanında benim branşım birçok öğrencinin korkulu rüyası olan matematik.
Evet.
Matematiği sevdirerek öğretmeyi amaçlıyoruz. Gerek özel derslerimde, gerek kurum derslerimde olsun, grup derslerimde.
Grup derslerimiz olabiliyor mu?
Grup dersleri de var tabii ki. Nasıl isterlerse ona göre bir şekle sokuyoruz açıkçası.
Çok güzel. Peki sizlere nasıl ulaşabilirler Miraç Hocam? Sosyal medya hesaplarımız var mı aktif olarak kullandığımız?
Instagram hesabım var. Aynı zamanda sahibinden falan ilanlarım var orada. Oralardan ulaşabilir, numaram da mevcut orada.
Hocam son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Açıkçası matematikten korkmayın. <laughs> Çocuklarınız korkuyor biliyorum, birçoğunuzun sevmiyor matematiği ama biz sevdirerek öğretmeyi planlıyoruz ve bu şekilde adımlar atıyoruz. Aynı zamanda eğitim koçluğu eğitimi de aldım. Öğrencileri daha iyi tanımak, daha iyi öğrenme düzeylerine inebilmek için. Bu şekilde korkmayın yani. Zor bir ders değil açıkçası.
Kendilerine başarılar diliyorum. Yolu açık olsun.
Teşekkür ederim.
Daha çok genciz.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda kendi akranlarınıza çok güzel bir örneksiniz. Çok güzel bir ışık tutuyorsunuz.
Evet. Teşekkür ederim.
Dilerim ki Miraç Hocam gibi diğer özel ders vermek için ya da belli kurumlara bağlı olan eğitmenlerimizin de yolu buradan açık olsun. Onlara selam söyleyelim, dileyelim. Sizler için yine birbirinden farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın.